Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Gamze. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, evimiz boyanacak. E, size evimizin nasıl boyanacağını önce şöyle bir anlatayım kısaca. Yine duvarlardaki o açık gri olan renk e, aynı kalacak. E, gri yapılacak. Şu televizyonun arkasından lacivert istedik. E, lacivert bir ton getirecek e, boyayacak olan kişi. Bakalım e, nasıl olacak. Boyanırken de size çekeceğim ara ara. Yılbaşı ağacını falan buradan götürdük. Başka bir odaya, boyanmayacak olan yatak odasına götürdük. Böyle çerçeveler falan hep vardı T V ünitesinin üzerinde. Onları da götürdük. Hatta birazdan şu saati falan da çıkartırız duvardan. Öyle. Perdeleri de yine sökmemiz gerekecek. Biz şimdi bunları yapacağız. Boyanırken falan da ara ara çekeceğim. Bitmiş halinde göstereceğim size.
Köşeyi iyi yapmış mıyım lan? Bak görüyorsun değil mi?
Hmm, yapmışım. Maşallah.
Biz şu anda Mia ile üst kattayız. Ee, Mia'nın odası, Servet'in PlayStation odası diyebiliriz buraya. Ee, aşağıda boya yapılıyor. Ee, gazeteler falan serdiler. Koltukları ortaya çektiler. İşte üstünü falan örttüler. Ee, bir boyacımız var. Ee, aslında tanıdığımız birisi. Ee, işte Servet'in babası geldi ve Servet üçü aşağıdalar. O yüzden ben yukarıdayım. Mia da çok korktu. Yabancı birisi gelince çok korkuyor. Böyle tüylerini diken diken yapmıştı. Onu o yüzden buraya kapattık. Ben de yanına geldim. Burada kapalı duruyor. Bir de sürekli hareket falan edildiği için o biraz tedirgin olurdu. Kapı açık kalsaydı. Kapalı kalınca daha rahat ediyor böyle durumlarda. Ee, ilk defa <laughs> böyle bir şey oluyor. Misafir gelince falan hiç kapatmıyorum. Sonuçta hani e, kimseye bir zarar olmaz. Zaten birisi geldiğinde o kendisi yukarıya çıkıyor Mia. Ee, ama korktuğu için tabii ki ya koltukların altına giriyor ya da işte yukarı çıkıyor ya da yatak odasına falan gidiyor yani genelde. Şimdi boya böyle işte kovalar mamalar olunca bir şeyler korktu. Yukarıya çıktı. İşte ben bir geldim, tüyleri diken diken <laughs> olmuş Mia'nın. Bayağı korkmuş. Ee, sonra mamasını falan da buraya getirmiştim. İşte burada ona yaş mama falan verdim. Sakinleşti. Öyle. Ee, bu arada boya e, televizyonun arkasındaki renk, ben daha lacivert istemiştim. Ama daha böyle mavinin koyu tonu gibi e, oldu.
E, tam olarak benim istediğim boya yağlı boya falanmış. E, bu ton, e, yani benim istediğim ton bu normal iç, iç cephe normal boyalarda tutmuyormuş. E, yani o makinelerinde hani boya hazırladıkları makinede giremiyorlarmış o tona.
Bizim giriş var ya alt.
Ha.
Altta duruyor, yeri burada. Ama ben depoyu açınca malzemeler almaya girince oraya daldı.
Yeniden merhabalar arkadaşlar. Ee, ben aslında dün akşam biraz deneme yaptım. Ee, salonu çekebilmek için. Ee, ama maalesef, hatta şöyle oturayım. <laughs> Arka planımı da görün. Çok güzel oldu gerçekten. Ee, boyamız bu şekilde. Yüzüm de nasıl parlıyor. Ee, şöyle, ben şimdi dışarı çıkacağım. Aslında bir işim var dışarıda ama e, öncesinde hani hazır e, <laughs> hazırlanmışken, yüzüm gözüm de düzgünken, çünkü bu videonun başında biliyorsunuz ki e, boya yapılırken e, çektim ve makyaj falan da yoktu. Bayağı da kötü durumdaydım. Neyse, e, şimdi e, boya bitti arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde gördüğünüz gibi arkamda e, rengimiz bu şekilde oldu. Size bahsettiğim fark da bu şekildeydi. Normalde birebir aynısı olmasını istiyorduk biz. Yani lacivert çok seviyorum. <laughs> Üstünden de belli oluyordur. Dolabımda o kadar çok lacivert eşyam var ki size anlatamam. Yani e, bayağı seviyorum. E, Servet de seviyor. Koltuğumuzun da bir tanesi lacivert zaten. Biri gri, biri lacivert. Kırlentler <laughs> lacivert. Yani bayağı benim sevdiğim bir renk. Hayatımda da olan bir renk. Bir şeyde lacivert varsa veya da pembe varsa gidip birinden birini seçerim. Ama pembe ev sevmiyorum. Evde pembe sevmiyorum. Belki kırlentler olabilir. Ee, ama böyle ne bileyim perdesi bilmem nesi öyle sevmiyorum. Ben daha böyle lacivert, gri tonları, siyah olabilir. Ee, gold'dur işte öyle şeyleri seviyorum böyle. Güzel oldu ama ya, baksanıza. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle size arka kameradan da göstereceğim ama önce kısaca bir anlatayım. Ee, dün akşam aslında anlattım o videoda ama böyle sesim falan garip olmuş. Işık da kötüydü. Ee, akşam da çünkü. Ee, şimdi hızlıca anlatmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz bizim evimizde dün boya yapıldı. <laughs> Ee, bu videonun başında gördünüz. Ee, biz bütün böyle eşyaları, ıvır zıvırları falan topladık. Sonra işte e, Servet'in babası, benim kayınpederim Hikmet Baba geldi. Ee, yanında da kuzeniyle birlikte. Kuzeni de bu işleri yapıyor. Boyama falan işlerini yapıyor. Ee, onunla birlikte Hikmet, Hikmet Baba da anlar bu arada böyle şeylerden. Neyse, e, benim kayınpederimin kuzeni ve kayınpederim aslında yaptılar diyebilirim. E, onlar anladıkları için. Servet biraz daha yardımcı olmaya çalıştı bir şeylerde de e, o çok anlamıyor. E, yani anlamamasının sebebi de yani <laughs> işi bu değil çünkü. Onun uzmanlık alanı farklı, diğerlerinin farklı. Diğerleri daha önce bu işleri yaptığı için e, babası falan. E, o yüzden bu işlerden anlıyorlar. Neyse. Ben de anlamıyorum <laughs> mesela yani. Tam boyarım da böyle düzgün bir şekilde net renk olarak çıkartamayız yani biz. Ve şu yukarıyı mesela kestirmelerini o kadar güzel yaptı ki biz yapamayız yani, gerçekten ellerine de sağlık buradan da. Ee, neyse. Şimdi e, şöyle anlatayım. E, bizim normalde istediğimiz renk e, rüzgar yüz elli veya işte lacivert elli beş altmış gibi bir şeydi filli boyada. Ama e, lacivertin o istediğimiz tonu e, şeymiş, yağlı boyaymış. Kolay kolay kurumazmış. Hatta evin içinde duramazsınız, çok kokar falan dedi e, boyayan kişi. Neyse e, sonra e, biz şey yaptık. E, tamam o tonda e, bir şey alsın dedik. O aldı çünkü. Ama bu bana ders oldu. Bir daha hani evimi boyatırken gidip boyalarımı kendim görüp seçerim. Asla bir daha başkasına aldırmam. E, zaten yine biz kendimiz alacaktık ama onun tanıdığı yer daha uygun alacak falan, hani hepsini alır o, bütün malzemeleri getirir diye. Böyle bir konuşma geçti aramızda ve tamam dedik. E, o yüzden ona almasını e, şey yaptık, rica ettik. E, o aldı her şeyi. Neyse, e, sonra evin boyama şeylerine geçersek. E, yani bu boya bizim evimize çok uymadı. Kötü olmadı bu arada. Benim çok hoşuma gitti. Bakın T V ünitemi o kadar güzel gösterdi ki. Yani bir şuradaki T V ünitemin mobilyasını ne kadar şık, güzel kendini gösterdiğine bakın. Bir de masamın olduğu tarafa bakın. Yani masa hiç kendini göstermiyor. Burada hala boyalar var bu arada. Onlar kaldırılacak. Ee, Servet kaldıracak onları geldiğinde. Yani şimdi e, gerçekten çok güzel gösteriyormuş <laughs> yani eşyayı. Ben mobilyacılarda falan hep böyle niye koyu renkler, net renkler kullanılıyor diye hani merak ediyordum. Çünkü kapalı gösteriyor gibi geliyordu. Mağazanın içerisi hani çok şey olmadığı için, aydınlık olmadığı için genelde. Ama eşyayı çok güzel gösteriyormuş. Yani evde hani orada gördüğünüz gibi durmuyor falan ya eşya. Bence duvar renkleriyle falan da alakalı yani. Neyse, e, bu şekilde.
E, bizim istediğimiz renk e, farklıydı. E, gelen <laughs> renk farklı. Bize aynı tonda bir şey getirdiğini söyledi. Açtı, baktı. Ya renk çok güzel. Bu arada rengi çok beğendim. Hani ne mavi ne yeşil. E, daha çok grilik barındıran çok arada bir ton. Hani e, yani hem mavi de denebilir hem yeşil de denebilir bu rengi. Ama bir tık bizim evde mavi tonlar olduğu için bir tık kendini daha yeşil gibi gösteriyor. Ee, yani o açık, aşikar. <laughs> Şimdi hiç kendimizi kandırmayalım. Neyse. E, benim normalde istediğim renk bu değildi tabii ki. Ben birebir şu perdede gördüğünüz gibi, üzerimde gördüğünüz gibi, hatta şöyle kırlentimde gördüğünüz gibi lacivert rengi istiyordum. Ama maalesef olmadı. E, yapacak da bir şey yok. E, böyle kısmetmiş demek yani. <laughs> Yapabileceğimiz bir şey yok. E, böyle olması gerekiyormuş. Neyse, e, yani e, bu durumda e, yani ben şuraya çıta yapacaktık. E, panel yapacaktık bu arada, pardon, panel. E, şuraya tam lambaderin olduğu yere. Lambaderi de buraya koyacaktım normalde. E, şöyle hani şurada tam bunun ahşap renginde bir panel uzanacaktı. Şöyle çubuk çubuk duranlar var ya. Onlardan yapacaktık. Şu anda yapmama kararı e, aldım bir süre. Çünkü böyle görmek istiyorum. Hani onu da yaparsam çok kalabalık kalabalık durabilir çünkü koyu renkle birlikte. Ee, şeye de şurada yemek masasının e, üzerine de bir ayna gelecek. Ee, normalde oraya bir ayna almayı düşünüyoruz. Ee, bir de çıta yapmak istiyorum. Çıtalar zaten fiyatları çok uygun. Ee, bakalım, onu çok da emin değilim çünkü ayna da çok güzel gösteriyor. Hani çıtaya gerek kalmayabilir. Yani e, bakacağım ona. Yani hem çıta hem ayna hem burada panel falan çok kalabalık olabilir diye korkuyorum. Yavaş yavaş yani parça parça. Önce aynayı alıp koymak istiyorum mesela koymam gereken yere. Ee, sonrasında işte e, çıta gerekiyorsa gözüme öyle öyle yavaş yavaş yapmak istiyorum. Hepsini bir anda yapınca böyle çok garip geliyor bana. Şu an boyaya bile alışamadım. <laughs> Çok garip gibi geliyor ama çok güzel duruyor ya. Çok beğendim. Rengi çok güzelmiş bu arada. Rengi de çok beğendim. Gözüm akıyor sürekli. Ve benim makyaj yapınca hep gözüm akar. O yüzden kalem sürünce de akar yani. <laughs> Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ee, şu anda şu duvarlarda görmüş olduğunuz gri olan renk, saatin falan olduğu yerdeki e, gri olan renk andezit yirmi. Andezit yirmi rengi. E, bu duvarda görmüş olduğunuz renk de Yudum otuz rengi. E, Yudum otuz ve e, andezit yirmi renkleri bu şekilde duruyor canlı baktığınızda. Bir de kamerayı çevirip göstereyim size.
Çekerken basmayı unutmuştum. Şimdi çek, tekrar çekiyorum. Şimdi rengin burada e, asıl renklerini görebilirsiniz. Bu biraz daha mat bir renk. E, Yudum otuz rengi. Bu da gri olan rengimiz. E, Yani uyumlu duruyorlar. Buradan da anlaşılabilir. Ufak tefek hatalar <laughs> var burada. Ama e, onun sebebi de iki tarafın da aynı anda boyanması arkadaşlar. Bu, bu duvar sonradan boyanmadı. Hani buranın kuruması için bir gün falan beklenmedi. Aynı gün boyandığı için bant yapıştıramadık buraya. Bant yapıştırsaydık boya kalkardı. Yani <laughs> şurada kalktı hatta. Normalde biz buralara e, bant yapıştırdık bu kapak, dolap kapağına bir şey olmasın diye. E, onu sökerken buradan boyalar da tam kurumadığı için biraz e, acele bir iş oldu. Hani e, çünkü hızlıca yapmamız gerekiyordu. Bir de kış olduğu için şu anda tam kurumadı. Daha yazın daha güzel kuruyor boya. Hemen bir iki saatte kuruyor zaten. Bütün gün ancak bu <laughs> kadar kurumuş, kaldırırken burası da kalkmış. Neyse, oraya kendimiz boyamız var. Rötuş yaparız. Boyalarımız burada arkadaşlar. Bu e, üç kilo, yani iki buçuk litrelik üç kilo olarak geçiyormuş. E, filli boyanın yudum otuz rengi. Bu da e, on beş e, pardon yedi buçuk litre on kilo olarak geçiyormuş bu da. E, bu rengin ismi de e, Andezit yirmi. Bütün ev boyadığımız renk bu. E, hemen hemen yarısı duruyor bunun. E, bunun da yarısı duruyor. Yarıya yakını. E, bayağı bir boya var içlerinde. Biz bir de şöyle bir boyama seti almıştık. Mutlaka <laughs> görmüşsünüzdür bu boyama işlerine kalkıştıysanız. E, ama takarken sapı kırıldı. Servet biraz sıktı. E, o sırada da kırıldı. Ancak böyle sapını şöyle aynı resimdeki gibi tutarak yapabileceğiz gibi duruyor. Bakalım. Bu şekilde yani renklerimizi görmüş oldunuz. Zaten size sürekli salonu <laughs> gösteriyorum. Ancak taşınırsam yaparım. Taşınırken yaparım. Bütün evimi göstermek istemiyorum. Ee, yani taşınırsam yeni evimin boş halini çekerim. Bu evi çektiğim gibi. Ama eşyalarım varken bütün evi çekmeyi ya çok istemiyorum. Geçen videolarda zaten göründü. Yatak odası, mutfak falan, hani hepsini görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ee, yani giyinme odasında, Instagram'da şeylerde görünüyordur. E, Reels'larımda giyinirken, hazırlanırken videolar çekiyorum. Oradan görebilirsiniz. E, alt kat iki artı bir. E, üst katta aslında bir artı bir ama iki artı bir gibi geçiyor. Yani daha doğrusu şöyle iki oda gibi geçiyor. E, yani bir merdivenden çıktığınızda bir oda alanı var. Hani oranın kapısı falan yok sonuçta. Bir de içeride bir oda var, banyosu falan olan. Ee, orada Servet'in e, genelde vakit geçirdiği bir oda. Ee, orada onun PlayStation'ı falan var. Ee, yani televizyon falan var. Genelde o orada akşamları vakit geçiriyor. Ee, oyun falan oynuyor.
E, ben de akşamları genelde buradayım. <laughs> E, ben de televizyon, işte dizi falan izleyeceksem burada, Servet oyun oynuyorsa öyle yapıyoruz. E, ben sonra işte eğer birlikte bir şeyler izleyeceksek ya birlikte yukarı ya da birlikte burada. Ama genelde yukarıda birlikte oluyoruz. Ben ayrı bir şey izlemek istemiyorsam, e, izleyeceğim bir şey yoksa genelde yukarıda birlikte oluyoruz. Şey, e, o oyun oynuyor. Ben de onun yanında takılıyorum işte. Telefon falan, bazen kitap okuyorum. Öyle. Biz de yukarıda oluyoruz Mia ile birlikte. <laughs> Servet'in yanına gidiyoruz genelde. Böyle keyifli bir evimiz oldu. Boyanın rengini merak edenler için tekrar söylüyorum. Belki kaçırmışsınızdır. Yudum otuz filli boya. Ee, bu mavi, <laughs> yeşil bilmiyorum artık, ikisinin arasında bir renk yani. Ee, grilik de barındıran soğuk da bir renk. Yani tam olarak ben rengi tanımlayamıyorum. Ee, diğer gri, açık gri olan diğer duvarlardaki rengi de tekrar söylüyorum. Andezit yirmi rengi filli boyanın, e, kaçıran duymayan <laughs> birisi olduysa tekrar söylemiş olayım. Bütün evinizi boyayacaksanız size yedi buçuk litre on kiloluk boya e, yeter. Ama sonrasında rötuşlar bilmem ne bir şeyler olur diye tekrar boyamak istiyorsanız benim tavsiyem size on beş litrelik e, yirmi kiloluk olan boyalardan almanız. E, biz sadece salonu ve yukarıyı boyayacağımız için yedi buçuk e, litre olan on kiloluk boyalardan aldık. Bir de bu duvarı boyamak için iki buçuk litre yani üç kiloluk boyalardan e, uygun görmüş yani boyacımız. E, bayağı da bir boyamız kaldı. Hani biz diğer odalarımızda gayet güzel boyayabiliriz boyamak istersek. Biz sadece salon, koridor ve üst kata çıkan direkt o oda alanını boyadık. Ee, diğer yukarıda yani odalar boyanmadı. Sadece üst kattaki o hol kısmı ve e, buradaki koridor ve salon boyandı. E, giyinme odası, mutfak, yatak odası, yukarıdaki o işte oturma odamız, e, oralar boyanmadı. E, sadece genel alanlar boyanmış gibi düşünün. E, bu şekilde. Zaten banyolarımız full fayans, e, şey, e, taş her yere. E, orada boyanacak bir alan yok. Yani e, bu şekilde temiz oldu. Bütün o duvarlardaki e, şeyler gitti. Yansımalar. Çünkü tek kat boyattıkları için böyle dikkatli baktığınızda bazı yerlerde bayağı bir yansımalar görünüyordu. Şu anda tertemiz oldu. Çok güzel boyanmış oldu. Ee, bu renk de çok güzel oldu. Özellikle T V ünitemi çok güzel gösteriyor. Çok beğendim duruşunu açıkçası ben. Ee, siz de yorumlarda yazın mutlaka. Gamze, bence e, bu renk olmamış, sen laciverte bir kat daha boya. Ya da bu renk bence güzel, biraz kullan, daha sonra karar ver. Ya da hiç bu rengi yapmasaydın keşke gri yapsaydın daha güzel olurdu diyorsanız Mutlaka bana yorumlarda fikir verin. Ee, bu tarz e, konularla ilgili merak ettiğiniz, e, farklı anlatmayı unuttuğum bir şey varsa aklınıza gelen mutlaka onları da yorum yapın. Ee, beğenmeyi de unutmayın videoları, abone olmayı da unutmayın. Videolarım daha çok izlendikçe ben daha çok motive oluyorum. Bu aralar izlenmelerim bir tık daha arttı. Abone sayım çok artmıyor. Ee, ama böyle izlenmeler bir tık daha arttı. Ee, ben de o yüzden biraz daha böyle e, şey yapmaya çalışıyorum. Fırsat verip ayı-, zaman ayırmaya çalışıyorum buraya. Ee, size de <laughs> burada vakit ayırıyorum sonuçta. Sohbet ediyorum, bir şeyler anlatıyorum. Yani o yüzden sizin desteğiniz de benim için çok çok önemli. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın değil mi Mia? Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.